Evet, şimdi de siyahını giydim mi? Giydim. Bak. Bak dedim ya ben size ya, ben bunu kot şortun üstüne giyerim, pantolonla giyerim, mayonun üstüne giyerim. Önünü ilikleyip elbise gibi giyerim. Bir önceki story'de elbise gibi, şimdi pantolon üstünde. Öyle havalı, öyle tarz, öyle şık ki zaten bizim en çok sevip en çok sattığımız tarz bu. Yani bir ürünün birçok farklı şekilde giyilmesi. Siz tam benim kafamsınız. O yüzden çok iyi anlaşıyoruz. Çok güzel bir ürün. Keten dokulu, kendinden kıraş kumaşlı. O kadar güzel bir tasarım. Ahşap düğmeleri var ki konuşamıyorum. Müthiş yoğun bir bayram haftasındayız. Çok seveceksiniz, çok bayılacaksınız. Small, medium, medium large bedenli çok geniş bir kalıptır. Small, medium bedeni 36, 38, 40. Medium large bedeni 42, 44, 46, 48, 50 bedeni uyumludur. Bayılmalık, ister elbise, ister tunik,